Boşa mı gitti?
Bilemem. Kalplerin içindekiler dökülüyor ortaya. Neyin ne olduğunu görüyorsun. Annene öğrencilerinle ilgili bir şey söylemiştin.
Evet. Birkaçını kurtarırsam bu bana yeter dedim.
Kritik bir eşik daha.
Burada da mı hata yaptım?
Sen kimsin ve necisin ki kurtarıcı oluyorsun?
Aman Allah'ım. Büyük bir laf mı etmişim?
Evet. Sen bir vesilesin. Hidayeti veren kim? Gönülleri yumuşatan kim? Sana o doğruları söyleme takati veren kim?
Ben bunu demek istememişimdir. Yok, yok. İnanın o niyetle demedim.
Kalbinin derinliklerini sen biliyorsun.
Allah'ım, bu ne zor iş.
Bilmiyor muydun bu kadar zor olduğunu?
Ben hep çetin sorguları diğer büyük veballerde bilirdim.
Burada hesapta olmayanlar çıkar karşına. Nice küçümsenenler büyür de büyür.
Daha sorulacaklar var mı?
Uyuşturucu meselesi vardı ve onu ihbar etmedin.
Onu müdür bey üstlenecekti.
Üstlendi mi? Gereği yapıldı mı?
Bilmiyorum.
O halde vebali üzerinden kalktı mı?
Kalkmadıysa bu kadar hesap beni girdaplara çekmeye başlar. Ki her şey bu kadarla da bitmemişti.
Dizden aşağısında bir iki ufak çatlak var. Önemli bir şey değil. Ama bu yaştan sonra iyileşmesi biraz zaman alacak. Hepsi o.
Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Sağ ol evladım.
Buyurun.
Sağ olun.
Ah anacığım, ah. Seni de karıştırdım ya bu işe. Affet beni.
İyiyim çok şükür. Ama sen emin misin o çocuk olduğuna?
Eminim anne. Ama bakalım o cesareti gözlerime bakarken de bulabilecek mi?
Oğlum, iyi düşün. O kadar çabaladın. Gözden çıkaracak mısın şimdi?
Merak etme anacığım.
Hı hı. Sadece çamurlukla far değişecek. Yarın alacağım arabayı. Bilmiyorum oğlum ya, işler iyice Arap saçına döndü.
Sen ne yaptın ha? Ne yaptın?
Hocam dur dinle biraz.
Neyi dinleyeyim? Annem o benim. Hayatta en kıymet verdiğim insan. Senin için her şeyi yapmaya hazırdık. Böyle mi karşılık verdin ona?
Hocam vallahi böyle olsun istemedim. Bir an gözüm döndü işte. Korktum babama söyleyeceksin diye. Ne olur affet hocam. Ne hapse girmek istiyorum ne de babamın duymasını. Mahveder beni ne olur. Söylemezsin değil mi? Ne olur bir hata ettim affet.
Hatayı yapmadan önce düşünecektin.
Ne zahmet ettin ki kızım. Sağ olasın. Senin gibi güzelmiş onlar da.
Sizi beklediğimden daha iyi gördüm.
Önemli bir şey değilmiş zaten.
Vallahi çok ucuz atlatmışsınız. Verilmiş sadakanız varmış.
Beklemiyordum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ziyaret etmeden olur mu hiç?
İyi etmişsin kızım. 3 sene var değil mi görüşmeyeli?
Plakasını alabildiniz mi arabanın?
Hayır. Çok hızlı gelişti olay.
Ya amma kudurdun be oğlum. Bırak şu paniği.
Oğlum senin için kolay tabii.
Ya senin için de kolay. Söyleseydi şimdi çoktan hapsi boylardı.
Oğlum anlamıyor musun? Herif beni yola getirmeye çalışıyor. Hapse falan attırmaz ama. Ama yine babama ispiyon ederse. Of Allah'ın cezası ne uğraşıyorsa benimle. Sanki adam olmak isteyen var.
Beyefendi! Beyefendi!
Tamam Halecim. Bir saate kadar orada olurum. Lemanları da çağırmayı unutmayın.
Beyefendi! Beyefendi!
Görüşürüz.
Beyefendi!
Ne oldu Güzin?
Küçük beyin odasında buldum bunları.
Neymiş onlar?
Benim kardeşim de kullanıyordu eskiden. Uyuşturucu haplar.
Hay Allah. Annen de yalnız kalacak şimdi. Zahmet etmeseydin iki adım yol.
Olur mu hiç? Gece vakti bin bir şey geliyor insanın başına.
Sağ ol. Keşke herkes senin gibi düşünceli olabilse.
Yanlış anlamazsan bir şey sormak istiyorum. Kemal, sana karşı davranışlarında biraz ileri gitmiyor mu?
Bundan sonra daha ileri gideceğini sanmıyorum. Çünkü ayrılmak istiyorum artık. Buraya kadar sabrettiğim yetti.
Dur orada. Dur dedim sana.
Ne oldu baba?
Ölünün körü oldu.
Baba ne yapıyorsun?
Konuşma ulan konuşma. Her bir şeyin bitti de bir de uyuşturucuya mı dadandın ha?
Oh! Yapma baba! Ne uyuşturucusu? Yok öyle bir şey.
Kimi kandırıyorsun lan sen? Ha? Duymayacağım mı sandın ha?
Yine Hakan Hoca söylediyse yalan. İşi gücü benimle valla.
Bundan sonra zırnık yok sana. Bul bakalım. Nereden bulacaksın hapı mapı?
Ama baba...
Sus. Sana bir şans vermiştim. Bu son senen okulda. Arkadaşlarınla da vedalaş. Seneye yatılı okuldasın.
Allah cezanı vermesin Hakan Hoca. Allah cezanı vermesin.
Nasılsın teyzeciğim?
İyiyim kızım, sağ ol. Evimi özledim biraz.
Gideceksin teyzeciğim inşallah.
Ay.
Günaydın anneciğim.
Günaydın da. Hayırdır? Damat gibi olmuşsun.
Yo, öylesine giyindim işte.
Ben seni böyle bilmem pek ama.
Neyse anne, boş ver şimdi. Doktorla konuştum. Akşam taburcu edebiliriz dedi. Sıkılmışsındır sen de iyice. Eşyalarını toplayayım, akşama da uğrar alırım seni.
Çok iyi olur evladım.
Oğlum bırak artık şunun peşini ya. Bu sefer harbiden hapsi boylayacaksın.
Bu sefer o kadar salak değilim. Açığını bulmadan saldırmam öyle. Hayatımı nasıl mahvettiyse o da görecek aynısını.
Ne yaparsan yap, ben yokum.
Kemal, sabah sabah ne işin var burada?
Ne o? Başka birini bekliyordun herhalde ha? Geçen de hastaneye gitmişsin anasının yanına. Yoksa kaynanan mı deseydim?